Ses kaydı almak suç mudur? Ses kaydı almak suç değildir. Tabii biz bunu dediğimizde hemen gidip her türlü ses kaydını almayın. Çünkü başınız ağrır. Peki ses kaydı almak suç değil derken kastettiğimiz şey nedir? Burada bizim kastettiğimiz şey kişinin kendi görüşmesi dahilinde olan ya da kendi bulunduğu ortamda iletişim dahilinde olduğu seslerin kaydedilmesidir. Örneğin iki kişi iletişim halindeyken bu telefonda olabilir, yüz yüze olabilir, aynı ortamda bulunarak olabilir. Buradaki sesin diğerinden habersiz bir şekilde kaydedilmesidir. Burada kişi bulunduğu ortamdaki sesi kaydetmesi söz konusudur. Bizim kastettiğimiz suç olmayan ses kaydı ise bu ses kaydı için geçerlidir. Peki toplumda bilinen ses kaydı almak suçtur kısmında kastedilen nedir? Burada kastedilen şey kişinin bulunmadığı ortamdaki seslerin kaydedilmesidir. Yani örnek vermek gerekirse iki kişi konuşurken üçüncü bir kişinin gizliden o kişilerden haberi olmadan ve o kişilerin rızası dışında o görüşmeleri kaydetmesidir. Burada kişiler arasındaki konuşmaların kayda alınması ve dinlenilmesi suçu oluşmaktadır. Bu TCK 133 kapsamına giren bir suçtur. Ama arada ince bir fark vardır. Birincisinde kişi kendi görüşmesini kaydetmektedir. Diğerinde yani suç olanda ise üçüncü bir kişinin o ortamı dinlemesi söz konusudur. Doğal olarak kişinin kendi bulunduğu ortamdaki, kendi diyaloğundaki ses kaydını alması suç değildir. Fakat kişinin bulunmadığı bir ortamda üçüncü bir kişi olarak iki kişinin arasındaki bir iletişimi, sesi, görüntüyü ya da konuşmayı ses kaydını alması bu adı ortam dinleme olarak geçmektedir ve bu kanunen TCK 133 kapsamında suçtur. Burada şunu da belirtmekte fayda var. Kişinin kendi görüşmesini diğerinin rızası olmadan ses kaydını alması suç olmasa da bunu kanuna aykırı bir şekilde üçüncü kişilerle paylaşması suçtur. Haberleşme gizliliğini ihlal suçuna sebebiyet verir. Bunu gözden kaçırma. Bu sebeple her ne kadar siz ses kaydını almış olsanız ve bu suç olmasa bile bunu üçüncü kişilerle paylaşmanız bir suç teşkil eder. Bu konularda dikkatli olmakta fayda var.